Anne.
Canım.
Ee, Melis'in cumartesi günü doğum günü var.
Aa, iyi ki doğmuş. Kutladığımı söylersin. İstersen beraber gidelim, hediye alalım ona. Kızlar nelerden hoşlanır göstereyim sana.
Ya konu o değil. Ben zaten aldım hediyemi. Burada kutlayalım diyecektim. Onların evde heykellerden hiç rahat edemiyoruz.
Ya, bilemedim şimdi Can.
Ya maksimum yedi sekiz kişi olacağız. Vallahi öyle çok bir şey değil. Sadece yakın arkadaşlarımız gelecek.
Yani şimdi koca çiftlik. Yani ben o kadar çocuğun sorumluluğunu alamam.
Ben alırım.
Oo.
Çağır. Hepsi gelsin. Zeynep'ciğim, sen tek başına alamazsın tüm sorumluluğu. Arazi büyük. Ayrıca tam azıtacak yaştalar. Koyunlar çayıra yayılırsa ne yaparız biz?
Ya saçmaladın ha. Ya alt tarafı müzik çalıp eğleneceğiz. Ne abarttın?
Tamam oğlum, bir şey demiyorum. Gelsinler işte.
Yaşasın.
Ha sen katılamazsın.
Nasıl katılamam ya?
Bayağı katılamazsın. Senin hoşuna gitmez bizim yapacağımız şeyler.
Ona ben karar veririm.
Biz seninle ayrıca partileriz prenses. İnan bana daha çok eğleneceğiz. Ayrıca seni bu partinin yeme içme müdürü ilan ediyorum. İkramlıkları sen seçeceksin. Ayşe Hanım'a da danışırsın. Böyle kusursuz bir parti olsun.
Gerçekten mi?
Tabii ne gerekiyorsa yaparız efendim.
Hayır. Yani öyle büyük büyük şeyler yapmayalım. Büyük partiye gerek yok diyorum. İsraf misraf öyle görgüsüz gibi. Ayrıca ben Okan Bey'i falan aramam. Siz halledin o zaman.
Ben ararım. Zaten bir özür borcum var adama.
Ha Sude. Şekerler ve pastalardan oluşan bebek partisi hazırlamayacaksın değil mi? Ya hazırlamayacağım da ne olur.
Müdür benim. Ben ne istersem o olacak.
Tamam. O zaman ben bizim çocuklara senin bebek olduğunu söyleyeyim. İlk bir yarım saat senin şekerlerini yeriz. Ondan sonra bir yemeğe çıkarız. Hem de senin gelemeyeceğin bir yere.
Ya tamam. Biz Melis ablayla konuşuruz. Bir liste yaparız.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım. Öğlen neredeydi bu güzel yemekler?
Her zaman ilham gelmiyor efendim.
Tam yanımda Ece oturuyor. En çok onunla konuştum. Çok tatlı bir kız. Ama çok hızlı koşuyor. Oğlanlardan bile hızlı koşuyor. Ya ben koşamıyorum. Çok arkada kalıyorum.
Koşmak nedir ya?
Ya bizim okulda herkes spor delisi. Ya Ece kızdı bana. Her gün yarım saat koşacaksın dedi.
Aa, sen öyle herkesin her dediğini yapma.
Anneciğim, saf mıyım ben? Ben doktor olacağım. Benim için en iyisi neyse onu araştıracağım.
Olimpiyatlara katılmayacaksın ki. Bak senin için daha uygun sporlar var. Mesela voleybol var, basketbol var, bisiklet var.
Benim babam bana basketbol potası kuracaktı ama.
Belki bir çaresi bulunur. Baban nereye yapmayı planlıyordu? Sen yarın gösterirsin bana, olur mu?
Çok güzel bir yer bulduk. Artık saçımı taramayı bıraksam mı acaba? Kel kalacağım yakında.
Tamam, bıraktım.
Ben seninkisini tarayayım mı?
Olur.
Annenin uykusu gelmiştir. Biz seni yatıralım hadi.
Tamam.
Gel. Hop, geç bakalım.
Hı.
Bir iyi geceler öpücüğü alabilir miyim?
Hı?
İyi geceler prenses.
İyi geceler.
İyi geceler bir tanem.
İyi geceler anne.
Oo, bakıyorum siz baya baya havaya girmişsiniz ya. Bak ben size söyleyeyim, bu çocuğu böyle yaparsanız hep bebek kalır.
Ben bebek değilim.
Ha, değilsin. Evet.
Kesin kıskandı. Annesi, biz bunu da yatıralım.
Evet, kesin kıskandı.
Seni süt danası seni. Gel buraya.
Hayır.
Tosuncuk koşma.
Ama bebişe bak, bebişe.
Vallahi bırak. Baba, baba. Hayır. Anne, anne, hayır baba.
Annesi, annesi şunun gazını çıkardın mı annesi? Hadi.
Vallahi hayır. Tamam geldi, tamam geldi, geldi. Ya baba hayır. Vallahi. Maşallah. Çok iyi, çok. O baba hayır, hayır, hayır. Bak dur ama durun ya gerçekten.
Evet.
Evet.
Çocuklar, size çikolatalı süt getirdim. Eğer büyükler izin verirse biraz sakinleşelim.
Evet bence de çıkın süt içelim biz.
Şımardı şımardı.
Tabii tabii evet. <laughs> Ne olacak, niye geliyorsun?
Allah. Evet, buyurun bakalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Koca oğlan.
İyi geceler.
Yıllar seni o kadar güzelleştirdi ki.
Şu güzelim geceyi mahvetme istersen.
Olsun.
Ben beklerim.
Neyi beklersin ya? Neyi beklersin? Çekil!
İyi geceler anne.
İyi geceler kızım.
İyi geceler prenses. Pardon, ben nasıl böyle bir şey yaptım inan bilmiyorum. Bir an tutamadım kendimi elimde olmadan.
Ben de tutamadım elimde olmadan. Seni sabah bu evde görmek istemiyorum. Seni bir daha bu evde görmek istemiyorum.
Zeynep.
Nasılsın? Yine sabahki kadar güzel misin?
Keşke hep yanımda olsan.
Hiç fena fikir değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.